Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün çok güzel bir şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Elaysa'nın önünde de böyle Elaysa benden çoktan beri
Bunun geçmeni çizeceğiz. Yapıştırıp, <clears throat> çizeyip onu yapmak çizeceğiz.
evet Kuromi istiyordu. Anne bana Kuromi çiz, anne bana Kuromi çiz. Toca Life'ın falan çizimlerini istiyor. Ben de dedim anneciğim tamam.
Böyle çiçertip falan yap dedim.
Bugün <clears throat> evet bugün dedim seni kırmayacağım ve sana şöyle güzel bir Kuromi çizelim dedim.
Şimdi
Arkadaşlara da örnek olsun dedim. Sizinle beraber arkadaşlar şöyle boyalarımız da burada Kuromi'mizi çizelim istiyoruz.
dondurmayı var, bir şeyi, bir de acıyı var, bir de bu var.
Evet boyalarımız
Bunlar var işte.
şöyle tahta kuru kalemlerimiz falan da var. Keçeli de var. Elaysa'nın bir sürü şu kalemlerden vardı. Tabii çoğunu kaybetmiş. Biz de hazırdaki elimizdekiyle bir çizim yapalım dedik. Ve Elaysa da boyamasını yapacak.
Bir de bu var. Arkadaşlar bu dondurma.
<laughs> Arkadaşlar bakın size dondurma gösteriyormuş Elaysa.
Hadi arkadaşlar bak.
Bir ye de görelim bakalım. Gerçek değilmiş arkadaşlar. Evet dondurma şeklinde.
İnanmayın. Çeçili geçmiyor.
Ya aslında o dondurma değil anneciğim. O ne biliyor musun?
Matalan.
Ha, makaron. Makaron şeklinde şey yapmışlar. Şöyle oje şeklinde yapılanlar var. Şunları görenler oje zannediyor. Boya deyince şaşırıyorlar. Şöyle şurada havuçlu. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Çok şirinler.
Bıyıktı.
Evet şöyle.
Pembe.
Şöyle bir çıkaralım.
Bu şirinli.
Evet buradan da iki tane kalemli bir sürüydü arkadaşlar. Yani bizim evde sulu boya ne ararsan o kadar çoktur. Fakat maalesef Elaysa ile Yusuf Arda sürekli kaybediyorlar. Bugün sen prenses mi oldun anneş? Anneş? Bugün prenses mi oldun?
Evet.
Çok güzel bir prenses olmuşsun.
Şöyle güzel.
Prenses Elsa ve Anna. Bak burada da Anna var. Elsa ve bir gün şey yapalım mı? Elsa ile Anna'yı da çizelim mi? Anne diyorum. <laughs> Bir gün onları da çizelim mi? Yapalım buraya. Ondan sonra boyayalım.
Hı.
Çok güzel olsun. Olur mu?
Ben boyayacağım.
Tamam sen boya. Ben çizeyim sen de boya, tamam.
Hem diyoruz.
Evet boyamaya başlayalım arkadaşlar. Hemen boyamızı alalım. Şöyle bir geçeyim ben. Ondan sonra boyamamıza, çizimimize başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir defterimizi açalım. Şöyle Kuromi'yi şöyle mi yapsam? Şöyle mi yapsam? Şöyle yapayım ya. Şöyle daha güzel olur bence. Evet, şu kalemimi alayım. İlk önce şöyle bir ortaya bir yuvarlak çizeyim. Şöyle bir yassı bir yuvarlak. Şöyle. Şöyle bir yassı yuvarlak çizelim.
Şöyle bir yassı olacak arkadaşlar bu. Sonra bunun üzerinden tekrar gideceğimiz için şöyle kulaklarını yapalım. Şöyle. Şöyle şuraya da kulağını yapayım. Şöyle gördüğünüz gibi birbirine orantılı olsun. Buraları düzeltiriz sonra. Şuraya da bir yuvarlak yapalım şöyle. Evet. Şimdi şu yüz kısmını şöyle yapalım. Şöyle olsun. Şuraya şöyle küçük bir burun yapalım. Değil mi Elaysa Lina?
Hı hı.
Şöyle gülümsemiş.
Bence de.
Şöyle bir ağız yapalım. Şuraya şöyle bir kirpikleri de var. Arkadaşlar bunun çok güzelmiş kirpikleri. Görüyor musunuz? Şöyle şuraya gözlerini de yapalım. Çok güzel olacak. Şimdi alt gövdesine geçelim arkadaşlar. Şu gövdesinden ilk önce kıyafetinin şöyle şuralarını yapalım.
Evet.
Şöyle, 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 şöyle. Çok eğlenceli arkadaşlar. Şöyle üçgenler çizelim arkadaşlar.
Böyle
Biraz fazla olsun, bir şey olmaz. Evet. Bunun üzerinden tekrar gideceğimiz için sıkıntı değil. Olmazsa şurayı biraz daha büyütelim. Şöyle yapalım. Şu kısmı şöyle yapalım. Evet. Şimdi orayı da yaptık. Şimdi aşağıya doğru inelim. Gövdesini yapalım.
Hı hı.
Şuradan şöyle gövdesini aşağıya doğru inelim. Şöyle ayaklarını yapacağız şu kısma. Şu kısma şöyle ayaklarını yapalım. Şöyle bir tombul tombul bir ayağı varmış arkadaşlar.
Evet.
Şöyle. Ayağını da yaptık. Şu kısmı ayarlarız. Üzerinden siyah keçeli kalemle gideceğim için şuraya kollarını yapalım şöyle. Arkasına koymuş kollarını, şöyle yapmış.
Evet. Şuraya kollarını şöyle yapalım. Kollarını da yaptık. Şu kıyafetinin ucunda şeyler var arkadaşlar. Yuvarlak yuvarlak böyle zilleri var galiba.
Evet.
Onu da yapalım. Hah. Şimdi bunun üzerinden şu kalın kalemle gideceğim ben. İlk önce bir kalın kalemle gidelim. Sonra hataları zaten düzeltiriz. Şöyle yaptık arkadaşlar. Şöyle şu kısımdan bunu keseceğiz ya daha sonra. Keseceğimiz için şu fazlalık yerleri de sileriz. Şöyle arkadaşlar. Sıkıntı değil şunlar. Evet. Şöyle. Üzerinden bir kere daha şöyle bir gideyim. Biraz kalın olsun yüzünün ifadesi. Böyle. Şöyle. Şuraya gözlerini yapalım. Şöyle küçük bir boyun yapalım. Boyun. Elaysa Lina. Senin boynun gibi küçücük bir boynu varmış.
Evet.
Elaysa'nın da küçük bir boynu var arkadaşlar.
Ama onunki kadar değil benimki.
Evet, onunki kadar değil. Elaysa'nın burnu çok güzel değil mi arkadaşlar? Elaysa'nın burnu çok güzel diyenler bir like atsın arkadaşlar, görelim. Değil mi Elaysa?
Bu yetim arkadaşlar.
Evet, böyle yaptık arkadaşlar. Şöyle uçlarını da yapalım. Sonra bunu bir boyayalım değil mi?
Hı hı.
Ne renge boyayacağız Elaysa?
Evet, şurayı siyah şurası ihtiyaç yapmadı suyu safa.
Tamam, yapacağız.
Unuttuk.
Tuyu kafa da yapacakmışız arkadaşlar. <laughs> Kuru kafa.
Evet. Unuttuk. Şöyle bir var gel.
Yaparız.
Hı.
Onu da yaparız arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin bu kadar boyama yayınız var mı? Bana yorum atabilirsiniz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bu kadar boyama bilmiyorum ben.
Şimdi şuraya da bir kuru kafa yapacakmışız. Şu kuru kafayı unutmayalım.
Hı hı.
Şöyle bir kuru kafa olsun. Şurayı yapayım. Şuradan başlayayım mesela.
Hı hı.
Şöyle. Tam şurası. Şöyle. Evet. Şöyle bir de şöyle içine de göz yapayım. Al sana kuru kafa. <laughs> Evet. Kuru kafanın da şöyle üzerinden gidelim arkadaşlar.
Cedini ben yapabilir miyim?
Şöyle küçük küçük. Evet.
<laughs>
Kuru kafamızı da yaptık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eksik bir şey kaldı mı? Yok, bence eksik bir şey kalmadı.
Suyunu unutmuşsun.
Şöyle. Aa evet, kuyruğu da var. Kuyruğunu unuttuk. Şöyle şuraya bir kuyruk yapalım arkadaşlar. Kuyruğu da biliyorsunuz şeytan kuyruğu. Şöyle. Hemen kuyruğunu da çizelim.
Kim yapıştırdı?
Bizim kedimiz var arkadaşlar. Kedimiz hapşurdu. <laughs> Elaysa Lina diyor ki kim hapşurdu diyor.
<laughs> Hapşu.
Evet. Kuyruğunu da yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. Şimdi boyamamıza geçelim. Ben şey diyorum, şunlarla boyayalım. Şurada mor var mı mor? Morun tabii şeyi bitmediyse.
Anne mor o renkli değil.
Bitmediyse eğer morumuz. Nasıl yapalım? Nereden başlayalım? Söyle bakayım.
Ben önce yapacağım.
İlk önce şunun içerisini şey yapalım. Şunu siyaha boyayalım. İlk önce şunu bir siyaha boyayalım.
Ha, ben boyayacağım.
Ondan sonra diğer kısmını da boyarız. Şöyle boyayalım. Ben bir şununla kolay oluyor. Şununla yapayım bir.
Bunu soyarım. Arkadaşlar size bir tane küçük kitap da göstereceğim. Bakın aşağı. Arkadaşlar duyuyor musunuz? Böyle küçük bir kitap var mı kitap? Böyle minnacık bir kitap var.
Görün, görün, konuş bakalım.
Ve küçücük böyle. Buraya ne yazdığımızı bilirsiniz. Sizin bunu adınızı göstereceğim ben. Adınız ne?
Evet arkadaşlar, yorumlara isminizi yazar mısınız?
Yazabilirsiniz.
Elaysa Lina sizin kim olduğunuzu çok merak ediyor.
Arkadaşlarımın diyor ismini öğrenmek istiyorum diyor. Siz de eğer isminizi yazarsanız programda paylaşırız arkadaşlar, videomuzda.
Tuğçe mi? Tuğçe olabilir.
Tuğçe olabilir diyor. Tuğçe var mı arkadaşlar aranızda?
Evet. Tuğçe bir isim var mı?
Var anneciğim, var Tuğçe.
Sizin kediniz var mı? Sizin kediniz.
Evet, bizim kedilerimiz de var arkadaşlar. Bizim kedimizin adı ne? Elaysa Lina.
Mia. Bir tanesi.
Mia.
Bir tanesi Şarçın. Bir tanesi.
Evet. 3 tane yavrusu oldu. Bizim kedimizin ismi Mia.
Evet.
Yavrularımızın da 3 tane yavrumuz oldu arkadaşlar. İsimleri bir tanesi erkek, iki tanesi kız. Çok tatlılar arkadaşlar. Öyle bir videomuz da var. Ona bakabilirsiniz isterseniz o videomuza.
Ben de dövüşüyorlar.
Çok güzel kavga ediyorlar birbirleriyle. Annesinin hala sütünü emiyorlar. Daha çok küçükler arkadaşlar. Bir tanesinin adını Tarçın koyduk. Bir tanesinin adı Lola.
Ayçiçek, Ayçiçek, Ayçiçek. Size bir şey söyleyeceğim. Bizim kedimizi isteyebilirsiniz ama bütçeyi doğurmadı. Şimdi veremeyiz.
<laughs> Evet.
Bir de iki tanesi sayacağız.
Elaysa Lina kimseye diyor kedilerimi veremem diyor. Onlar benim kedim. Çok seviyorum ben onları diyor.
Bir minnacık bir tatlı tatlı.
Minnacık, evet, tatlı tatlılar. Çok şirinler arkadaşlar. Çok tatlılar. Görmek lazım. O videomuzu izleyin arkadaşlar. Çok şirinler. Birbirleriyle böyle kavgaları bile çok güzel. Biliyor musunuz? Evet, şimdi Kuromi'nin
Antenlerini yapmayı unuttum.
baş kısmını yaptık. Dur bir saniye anneciğim. Şimdi şey yapacağız.
Antenini mavi yapacağım.
Anteni neden mavi yapıyorsun anneciğim? Anteni de siyah. Dur şurayı da bir boyayalım.
Antenini ben yapacağım siyah.
Bu anteni değil ki, kulakları.
Tamam, ben yapacağım. Bir tanesini ben yapacağım.
Şu kulaklarını da şöyle boyayalım arkadaşlar. Hemen gövdesine geçeceğim. Elaysa Lina şeyi çok seviyor. Kuromili. Kitap, defter ne bulursa hepsinden istiyor.
Ben yapacağım.
Şurayı yapalım anneciğim ama bunu ben yapayım. Diğerini sen yap, tamam mı?
Ama turdanı ben yapacağım.
Evet, Elaysa da çok güzel boyama yapıyor arkadaşlar. Elaysa çok güzel boyama yapıyor diyenler bir like atabilir mi arkadaşlar?
Evet, bir yeter.
<laughs> Evet, inşallah.
Ben şunları boyayacağım.
Dur, evet, şimdi bu yakası ne renk oluyor? Beyaz oluyor. Yakayı beyaz olacağı için şu anda yakaya bir şey yapamayacağız. Fakat şöyle mor rengimizle bakalım bu boyuyor mu? Aa, boyuyormuş. Şu gövdesini mor yapalım değil mi arkadaşlar? Bir bakayım gövdesi ne renkmiş.
Aslında gövdesi beyaz da şu kısmını biz mor yapalım istiyoruz. Şu kısmını şöyle mor yapalım. Al bakalım biraz sen boya. Boyayabilecek misin anneş? Şöyle şuraya taşırmadan dışına al bakalım şu havuçlu kaleminle.
Havuç.
Evet, havuçlu kaleminle al bakalım. Ben de şunu da boyayayım eğer boyası bitmemişse. Boyası bitmiş maalesef. Dışına taşırmıyorsun. Dışına taşırma anneciğim.
Aldı mı?
Ver ben yapayım. Hemen çabucak yapayım geçelim. Ver bir.
Ay düştü.
Şöyle bir yapalım, boyayalım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok biraz tombiş oldu galiba bu. Nelerse tombiş mi oldu bu?
Nerede tutacağım?
Biz şurayı mora boyamak istedik. Hemen hızlıca boyayıp gelelim.
Şimdi onu boyayacağım.
Bir saniye anneciğim, şurayı bitireyim ondan sonra.
Sadece yamaya batayım. Çiçeğe batıyorum, batayım.
Şimdi Mia'nın yavruları evin içinde geziyor arkadaşlar. Elaysa kimseye vermek istemiyor. Hayır, orayı öyle yapma anneciğim. Şöyle bir boyayalım hemen.
Bir batabilir miyim?
Şöyle şurayı şöyle hızlıca boyayalım arkadaşlar. Boşluk kalmasın. Elaysa bu sene birinci sınıfa başlayacak arkadaşlar. Aranızda böyle okula giden var mı? Ya da yeni başlayacak, bu sene başlayacak olan var mı arkadaşlar? Bize yorumlarda yazar mısınız? Elaysa çok heyecanlı okula başlayacağı için. Heyecanlı mısın Elaysa Lina?
Hayır.
Hayır mı? Neden? <laughs> Geçen gün beni okula götür anne çok merak ediyorum diyordu. Bugün de hayır diyor. Anaokuluna çok fazla gidemedik arkadaşlar. Bazı nedenlerden dolayı. Yoksa Elaysa'nın kaydını yaptırmıştık. Bütün her şeyin eşyalarını falan almıştık. Fakat kısmet olmadı.
Bu benzemedi. Bence de.
Benzer benzer. Mor kuromi oldu.
Hı.
Arkadaşlar mor var mı?
Evet var. Yaparsan var. Şimdi şu kuyruğunu siyaha boyayalım.
Hı.
Kuromi'nin ne olduğunu bilenler var mı arkadaşlar? Yazabilir misiniz yorumlara?
Son bir oyunu.
Evet, şimdi Kuromi'nin şu küçük küçük ellerini de boyayalım. O da mı mor olsun?
Hayır.
Ne renk olsun? Şimdi şunlar böyle rengarenk olsun, gel. Şunun ucu var ya Elaysa.
He.
Heh, bunun uçlarını rengarenk yapalım şöyle. Dudağını kırmızı yapalım. Kırmızı yok mu? Hadi yap bakalım, yap.
Bu mu? Bu mu?
Yap bakalım onunla. Evet.
Hadi yine bu arada mı?
Çok güzel oldu.
Ben de yapayım.
Şunu da yap. Şunu taşırmadan yap. Şunu pembe yapalım şunu. Pembiş pembiş olsun. Pembe mora çok yakışıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şöyle boyu mu?
Şuraya ağız kısmını yeniden boyayalım.
Şurada. Düştü.
Burnunu da pembe yapalım mı?
Neresi?
Evet. Şimdi şu gözünün içerisine küçücük bir ışıltı yapalım.
Çünkü şuradan çiçeğim.
Şöyle. Hı. Böyle daha güzel oldu bak. Gördün mü Elaysa?
Hı hı. Evet.
Şu kollarını ne renk yapalım? Şu kol kısmını şöyle yeşil.
<laughs> Ben pembe yapayım sen de.
Yeşille gideyim istiyorum. Dur. Dur bir saniye anneciğim.
Yeşil var mı?
Kız bu Kuromi'den çok palyaçoya benzedi. Palyaçoya benzedi diyenler bir like atsın arkadaşlar.
<laughs> Ay, çiçeğini durdurdunuz.
Evet. Şöyle. Hı. Biz renkli bir şey yaptık. Kuromi yaptık arkadaşlar. Şu ellerini
<laughs> Pembe.
de pembe pembe mi yapalım?
Şurada pembe vardı.
Elleri pembe olsun diyor Elaysa. Tamam, şu elini de pembe yapalım.
Şurada ben pembe yapayım. Pembe, pembe, pembe.
Güzel bir pembe olsun.
Bak ben daha güzel oldum.
Evet, seninki daha güzel oldu ama şöyle aynı rengi yakalayalım istiyorum. Heh. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bir.
Şuraya şey yapalım arkadaşlar. Şu kuru kafanın dişleri belli olmadı. Heh. Şöyle.
<laughs>
Evet. Nasıl olmuş arkadaşlar? Çok güzel oldu diyenler bir like atsın arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine şey yapacağım.
Evet, yapıştıracağız.
Hemen yapıştıralım şöyle. Şu üstten yapıştıralım. Hemen.
Seçelim.
Bunu da sonra keselim.
Gerçekten çok tatlı olmadı mı? Çok tatlı oldu, ben bu
Çok güzel oldu diyenler bir like atabilir mi arkadaşlar?
Bunlar.
Elaysa Lina kanalımıza hala abone olmayanlar varmış.
Aa, hemen abone olun. Açacağım. Abone olmazsanız çiziyorum ben.
Küsüyormuş arkadaşlar. Abone olmazsanız küsecekmiş.
Bir daha da ben çekmem. Size söylüyorum ben arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Abone olmazsanız Elaysa küsüyormuş. Bir daha oyun oynamam diyor arkadaşlar. <laughs> Evet, abone olmayı,
Sincine basmayı,
like atmayı unutmayın.
Ben diyelim.
Evet, şimdi şunu şöyle keselim arkadaşlar.
Şöyle. Gerçekten.
Böyle renkli bir Kuromi yaptık.
Ama bizimki daha büyük oldu.
Arkadaşlar siz hayal gücünüz nasıl ne istiyorsa öyle yapın. İlla da bir şeye bağlı kalmak zorunda değilsiniz arkadaşlar.
Aa, ne olmuş?
Şimdi tamam, bir şey olmaz.
Bakın. Tamam.
Şimdi şunu şuradan keselim.
Bunu da değil sanacağız.
Kesip çıkarayım hemen ben bir. Sonra bunu defterimize yapıştıralım. Şöyle keselim arkadaşlar bunu.
Şunu ben biliyorum.
İlk önce şu kenarları bir keseyim. Şeyi kolay olsun. Dönmesi kolay olsun.
Bir de evini yaparım. Şimdi.
Kuromi'nin evi de mi var?
O da Kuromi.
Allah Allah. Gerçek mi? Arkadaşlar Kuromi'nin evi de varmış.
Evet, şöyle oldu.
Elaysa Lina diyor ki
Ama ayaklarından keseceğiz.
şöyle şuraya keselim arkadaşlar.
Bunu saklayacağım ben.
Evet, saklayacağız. Defterimize yapıştıracağız. Bir tane defter yapacağız. O defterimizde
Bakın arkadaşlar.
Toca Life'dan da yapacağız arkadaşlar. Çok istiyorlar. Ve çocuklar çok seviyor.
Arkadaşlar.
Ha, arkadaşlar Wesley'in resmini yapın diyorsanız bize yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? Wesley isteyenler yazabilir mi?
Arkadaşlar.
Evet, ne diyorsun?
Aa,
Elaysa size bir şey söylüyor arkadaşlar.
arkadaşlar kitabımı da göstereyim size.
Göster bakalım.
Ya arkadaşlar bu ne demek oluyor böyle gösterdiği elinle? Ne demek? Bak arkadaşlar beni üçtünüz veriyordu. Dördünüz mü? Bunu yapma.
Ne demek oluyormuş?
Böyle bunu yapmayın.
Pışık diyor, pışık diyor sana.
Şuraya da evini çizeyim Kuromi'nin.
Evet arkadaşlar, çocukların gönlü hoş olsun. Yeter ki onlar mutlu olsunlar. Siz de böyle
Şuraya da Kuromi'nin evini çizerim.
Kuromi ve diğer çizgi film kahramanlarını yapmak isterseniz çocuklarınız mutlu olacaktır.
Bir de şuraya Kuromi'nin evini çizerim.
Çok zor da bir şey değil arkadaşlar. Maksat eğlenmek. Şöyle şuradan da keseyim. Eğlenceli olsun. Eğlenceli olsun değil mi Elaysa?
Evet. Buraya da evini çizeyim.
Tripod sallanıyor.
Evini.
Tripodu sallama dur. Masayı sallıyorsun.
Tamam.
Evet arkadaşlar bakın.
Ben de büyüttüm, ben küçülttüm, unuttum unuttum. Başta uyandım, inandım inandım. Vademi gördüm, hasta alsam size mutlu döndüm. Ayça çarşıda bir çarşı çağıracağım ama bir neredesiniz yazarsınız.
Şöyle.
İnandım inandım, vaadini gördüm, hasta alsam size mutlu dönündüm. Her şeyimi de tatlı dönündüm. İnandım inandım.
Aa, Elaysa Lena size şarkı söylüyor arkadaşlar. Hadi söyle bakalım.
Vaadi üzüldüm, hasta olsam da size mutlu dönündüm. Her şeyimi de tatlı dönündüm. İnandım inandım. Vaadi üzüldüm, hasta olsam da size mutlu dönündüm. Bunu yazdım. Tamam mı? Sergide mi yazdım bunu?
Elaysa'nın söylediği şarkıyı bilenler yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Bakalım kimler biliyormuş.
İnanım inandım, vaadi üzüldüm, hasta olsam da size mutlu dönündüm.
Hadi söyle.
Her şeyimi de tatlı dönündüm.
Oo.
İnandım inandım, vaadi üzüldüm, hasta olsam da size mutlu dönündüm.
Şimdi buraya Kuromi'yi yapıştıralım Elaysa. Bu defterimizin başına sonuna bir bakalım.
Evini yaparım.
Bakın arkadaşlar olmuş mu Kuromi? <laughs> Bence çok güzel oldu arkadaşlar.
Şu anda evini yaparım bir evin.
Çok tatlı oldu. Şuraya Kuromi'yi yapıştıralım.
Hadi arkaya yapıştır.
Evet arkadaşlar şöyle yapıştırıyoruz. Şöyle bandı şöyle katladık mı arkadaşlar? Heh. Bunu da böyle yapıyoruz.
İnandım inandım, hadi üzüldüm.
Bir tane de üstte yapalım.
Hasta olsam da size mutlu dönündüm.
Cırt cırtlı.
Çık çıktı böyle.
Evet böyle. Şimdi bunu şuraya yapıştıralım.
Yapıştır.
Arkadaşlar nasıl oldu?
Nerede ben çiçeğim? Bir bakacağım çiçeğim.
Onu sonra çıkarmak istediğimizde çıkartırız. Şimdilik böyle kalsın arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar?
Bir de evini yaparım.
Kuromi çok güzel oldu diyenler bir like atabilir mi arkadaşlar? Çok şirin oldu bu ya.
Bir de evini yaparım.
Ben çok beğendim arkadaşlar. Beğendiyseniz siz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Gerçekten unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Şöyle atıyorum. Torunu. Anne.
My Melo'yu da yapacağız arkadaşlar. Wesley'i de yapacağız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kocaman bir öpücük yolla bakalım Elaysa.
Ah.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bye bye.